Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün yepyeni bir aracımıza yanımıza geldik. Yanımızda Volkswagen Taigo var. Ad- adını fazla söylemiyorum, biraz garip bir isim. Ha biliyorsunuz zaten Volkswagen e, çoğu zaman Tiguan'dan e, T-Roc gibi böyle daha ufak, daha minimalist araçlar üretmeye başladı. Bu da e, Tiguan'ın küçük versiyonu gibi düşünün. Ama gayet Tiguan'a yaklaşık güzel bir araba. Biliyorsunuz kanalımızda Tiguan inceleme videomuz da var. Şöyle hemen önüne geçecek olursak. Burada yeni Volkswagen amblemimiz kullanılmış. Şurada K L'de iki farımız var. Şöyle iki tarafta kullanılmış. Burada böyle e, dik, e, çapraz dikdörtgen şeklinde e, şık bir avantgard bir havalandırma var. E, şeyler var. Bu aşağıda da aynı şekilde var. Şu yanlarda genel olarak çoğu arabada şuralarda falan bildiğimiz e, sis farları yukarı böyle üçlü aslan pençesi detaylı konmuş. Şurada bir park sensörümüz var. Böyle gördüğünüz gibi yuvarlak şekilde. Şöyle hatta böyle plakalının sağ ve sol tarafında da var. Şurada da çekici demiri diye bir e, küçük bir yerimiz var. Orada da gördüğünüz gibi böyle çıkıntılı bir yer. Şurada da bir tane park sensörümüz var. Hatta şu aşağılarda da küçük küçük sis farları aşağısında bir sürü, zaten yeni iki bin yirmi dört model olduğu için bir sürü e, özelliği var. Şu yukarıda da bir tane daha sensörü var. Yani dediğim gibi bir sürü sensörü var etrafında. Çoğu arabada görmediğimiz kadar sensörü var. Aynı bizim çektiğimiz B D'deki gibi bayağı sensör bulunuyor. Şöyle hemen yana geçecek olursak şöyle burada e, siyah çamurluklar kullanılmış. Böyle etrafını ka- kapatacak kadar. Şu tamponun arasında bir çizgimiz var. Şöyle aşağı kadar kullanılmış. Ve burada da hemen bakayım yanlış olmasın. iki yüz beşe dört yüz beş on dokuz inç jantlarımız var. Böyle kıvrımlı yanlarında da kullanmış. Yeni Volkswagen logosu da önüne bırakmış. Böyle aşağıda e, Tiguan'dan da gördüğümüz olduğumuz e, aslında Tiguan'da böyle daha ince bir e, çıta varken, krom varken burada sipsiyah e, bir çıtalar kullanmış kapının arkasında kaportaya zarar gelmesin diye. Böyle şurada bir derme kapağımız var, dizel aracımız. Şöyle aşağı gelecek. En güzel yanım çok böyle değişik ve sıra dışı bir özellik olmuş. Böyle burada küçük böyle yer kesme stoplarımız var. Şurada full böyle bütün bagajı çevirecek kadar bir stopumuz var. Burada böyle kareli şekilde kapıyı kapatan arkadaki bu ledler de yanıyor. Burada da aynı şekilde bir tane daha var. Şöyle Taigo yazımız burada. Burada iki tane sensörümüz var. Farklı sensörlerimiz. Şurada aşağıda böyle küçük bir kameramız var. Bu da park yardım sistemi, e, geri görüş kamerası. Şöyle Volkswagen'ımız. Sonra da burada aşağıda açabileceğimiz bagajımız var.
Yaklaşık beş yüz yetmiş beş litrelik bir bagajımız var. Şu aşağıda kaldırdığımızda daha da fazla artıyor. Şöyle aşağıda da yedek bir lastiğimiz bulunuyor. Şöyle buradaki şu el işareti elektrikli bagaj da olabilir. Bu opsiyona göre değişebiliyor. Bunu istersek ekstra ücretle oraya elektrikli bagaj da taktırabiliyoruz. Şu yanlarda bir şeyimiz var. Böyle üstüne koymak için bir siyah bir tentemiz. Sonra da buraya kapatıyoruz. Şimdi isterseniz biraz arkaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi arka tarafa geçtik. Ve arka tarafta fazla teknolojik özellikler yok ama en fazla gözüme çarpan şurada iki tane Type-C girişimiz var. Ee, U S B girişi kullanılmamış. Sadece Type-C girişleri şu arkada kullanmış. Üstte aydınlatma e, ambiyans ışıklarımız var. Şu kapıların kolunda e, fazla bu dediğim gibi kumaşları falan kullanıyordu. Bu araçta kullanmamış. Daha sade şık bir tasarıma dönüşmüş. Şurada kapı kolumuz, şurada düğme tuşlarımız e, cam açmak için. Şurada bir tane koltuk. Arkası cebimiz. Daha fazla dediğim şekilde zaten şuradan da koltuğu geri çekip bagajına eşya alabiliyoruz. Aa, arkada fazla özellik yok ama dediğim gibi diz mesafesi güzel. Bayağı iyi. Biraz daha koltuğu da ileri çekebiliriz. Daha, e, baş mesafesi falan da gayet güzel. İsterseniz biraz da öne geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ön tarafımıza geçtik. Gördüğünüz gibi e, gayet şık bir ön taraf kullanılmış. Zaten Volkswagen araçlarda çoğunlukla öne daha çok özen gösteriliyor. Şurada full bir panoramik, e, pardon hayalet ekranımız var. Şurada yedi buçuk inçlik bir ekranımız var. Full dijital olmak üzere şu şeylerde dijital bir şekilde, analog değil. Şöyle yeni şekilde bir D S G şanzımanımız var. Start stop düğmemiz, e, off düğmemiz, park yardım sistemimiz. Aslında bu kadar teknolojik bir araçta e, bu el freni de elektronik olabilirdi. Bu çakmaklık girişimiz. Burada e, dijital bir klima e, klima bölümümüz. Şurada aşağıda elektrikli şarj istasyonumuz. Şurada bir dörtlü düğmemiz. Üste geçecek olursak üstte de sunroofumuz var. Şuradan ayarlarını kontrol edebiliyoruz. Şurada zaten çoğu arabada olması gereken bir S O S düğmemiz var. Başka da zaten çok özellikler yok diyebilirim. Şu üstte de geçecek olursak buradan da işte ayrı ekranı değiştirebilecek tuşlarımız var. Klasik Volkswagen direksiyonunun üstündeki tuşlar. Gayet güzel. Şimdi isterseniz biraz sürüşe geçelim. Sürüşe geçtik. Şöyle hafiften bir sürüşe göstereceğim. Biliyorsunuz en sevdiğim araç markalarından birisi de Volkswagen'dir. Volkswagen'in genellikle bütün araçlarını seviyorum. Zaten bu güne kadar kanalımızda iki tane Volkswagen inceleme videosu çektik. Birisi Tiguan, birisi de e, Volkswagen Passat'tı. Bugün de Taigo'ya. <laughs> Pardon arkadaşlar, söyleyemem adını, biraz garip bir adı var. Bugün de bu aracımıza konuk olduk. Şimdi genel olarak özelliklerine geçmek olursa zaten bildiğiniz gibi her e, Volkswagen'de olmak üzere bir D S G şanzımanımız var. Bu D S G şanzımanımız biliyorsunuz en sevdiğim şanzımanlardan biri. Gayet hoş ve e, stabil bir şanzıman. Şöyle dönüşünü gösterecek olursak şöyle yavaşça çıkalım. E, süspansiyonlara gelirsek e, güzel bir süspansiyon var. Arkada bağımsız bir rotasyon var. Bu da arabanın daha stabil bir şekilde tümseklerden geçtiğinde sizi sarsmayacak şekilde bir şey var. Arkamızda CarPlay ve Galaxy N var. Bu da yapay zeka özelliklerini taşıdığını gösteriyor. Şöyle bir dönüş alalım hemen sizin için. Şöyle gayet böyle hiç kesilmeden upuzun bir e, yolcu koltuğundan buraya kadar böyle bir havalandırma girişimiz var. Şurada güzel bir ekranımız var. Ee, burada da yani daha böyle tam buraya koyuyorlar. Genelde şuralarda falan kullanacakları Volkswagen buraya koymuşlar. Bir dörtlü düğmemiz var. Böyle gayet şık ve donanımsal özellikler olarak şık bir araba tasarlamışlar. Ee, şurada dijital bir e, klima düğmelerimiz var. Böyle göstereyim, bayağı dönüş açısından sizi rahatsız etmiyor ve direksiyonun gayet de yumuşak olduğunu söyleyebilirim. Böyle ufak bir süspansiyon testi yapalım sizin için. Gördüğünüz gibi gayet e, stabil bir şekilde tümseye geçebiliyor. Ee, başka ne diyebilirim? Arabanın olumsuz özelliklerinden birisini söyleyecek olursam burada e, şey el freni yok. Böyle analog bir el freni var. Bu el freni eski tip olması yani bazıları için gerçekten güzel, çünkü o bazen o dijital düğmeleri takılıyor falan. Hiç hoşuma bazen gitmiyor. Ama yani bu kadar teknolojik bir araçta, bir de iki bin dört model bir araçta olması şahsen çok gerekli bir olması lazımdı. Ama olmaması da fazla sorun yarattığını düşünmüyorum. Şöyle size bir dönüş yapayım. E, dönüş mesafesi yedi nokta sekiz milimetre. Aynen bir Volkswagen Golf Polo gibi dönebiliyor. Gayet küçük bir araba zaten. Şöyle gördüğünüz gibi dönüyor. Şöyle direksiyon bak, aslında şu an bir engelli araba gibi o süspansiyonlardan bahsettiğim sesi anlıyorsunuz değil mi? Şu an gayet stabil bir şekilde gidiyoruz. E, alet ekranı bahsedecek olursam alet ekranımızda gayet güzel ve büyük bir ekranımız var. Üstte e, hava sıcaklığımız, hız göstergemiz, istersek şuradan da e, değiştirebiliyoruz. Bu da kişiye özel değiştirilebiliyor. Buradan da gideceğimiz yakıt mesafesi ne kadar olacağını da gösterdiği olabilir. Aracımızın böyle şuradan home düğmesi var. Gayet büyük ve radyo, radyolara da bağlanan bir ekranımız var. Başka ne bahsedeceksem kapıların yanında gayet hoş ve göğüste de bulunan gayet hoş bir plastik kullanmış. Böyle yumuşak bir plastik, daha sert değil. Ee, diğer Volkswagen'lerde biraz daha sert kullanıyor. Bu araçta daha yumuşak güzel bir şey plastik kullanmış. Bu da gayet hoşuma gitti. Şöyle biraz camı kapatalım. Size hafiften bir basayım. İsterseniz hem moduna da alalım. S üçe basıyorum.
Hızlanmayı gördünüz mü? Nasıl hızlanıyor? Gayet güzel. Hemen D'ye geri aldım. Bu S modunda biliyorsunuz. Zaten D S şanzımanlarda sport modumuz yok. Seri mod diye bir modumuz var. Bu seri modda aracı daha hızlı bir şekilde götürdüğünü sağlıyor. Bu da gayet hoş bir olmuş. Zaten hızlı hızlanıyor. Arabanın dinamik aydın, aydınlatma ve diğer özellikleri olsun. Bu araca daha fazla hız katıyor. Koltuklara gelecek olursak önümüzden de Passat geçti. Şans. Evet arkadaşlar, koltuklara gelecek olursak koltuklar da gerçekten böyle güzel bir sünteden ve güzel bir deriden kullanılmış. Böyle yumuşak bir e, yün kullanılmış. Gayet güzel koltuklar da kullanılmış. Yani bayağı özellik var. Fazla bahsedemiyorum hepsini. Şu zaten bildiğiniz gibi şurada analog bir şekilde ayarlayabildiğimiz, yönlerini ayarlayabildiğimiz klimalarım, e, klima çıkışlarımız, bunlar da dijital ve analogu her zaman Volkswagen güzel bir şekilde kullandığını bize daha ön plana soruyor. Ee, başka ne göstermek istiyorum? Direksiyonumuz zaten bildiğiniz e, deri direksiyonumuz. Yapayım baba söyle. Videoda keselim. Ee, evet arkadaşlar, bugün de bu videomuzun sonuna gelelim. Gerçekten keyifli bir video olduğunu düşünüyorum. Hoş ve güzel bir arabaydı. Ee, diğer videoları neler çekmek istediğinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İyi günler diyorum. Hoşça kalın.